Kendimi atamadım. Bari karşıdan bakıp yasımı tutayım. Mı dedin? Hı?
Bunu daha ne kadar vuracaksın yüzüme?
Sen Allah belamı versin Gediz. doksan yaşında yatağımda ecelimle öleceğim diye yemin edene kadar. Tamam. Bu mevzular cız. Ne yaptın? Kulübede mi kaldın? Nasıldı? Konforlu muydu bari?
Gediz, bana yardım etmen lazım.
Hı.
Kızımı kaçıracağım.
Peki halüsinasyonlar? Siz bunların gerçek olmadığının farkında mısınız? Ya da size gerçek gibi mi geliyor?
Bunu siz de görüyor musunuz?
Maalesef. Sancar çıkar mısın? Seanstayım şu anda.
Geçmiş olsun kardeşim. Ya gelsene bir haydi. Haydi.
Çok özür dilerim. Hemen geliyorum. Çok özür diliyorum. Ne oldu?
Çocuk niye etraftan kopar?
Ne?
Melek. Böyle canı çekilmiş gibi boşluğa bakıyor, titriyor, cevap vermiyor.
Bir travma mı yaşadı?
Travma derken?
İşte böyle onu korkutan, dehşete düşüren herhangi bir şey mi oldu? Daha önce olmuş mu?
Bilmiyorum. Kızım hakkında hiçbir şey bilmiyorum anasını satayım.
Sancar Nare'ye sordun mu?
Ben direkt sana geldim. Kafadan sana geldim. Çözersen sen çözersin.
Öyle bir şey olur mu? Belki bu kronik bir şey, belki bir tetikleyicisi var. Annesinden daha iyi kim bilecek?
Yaptığın plan çok saçma. Bütün gece boşuna düşünmüş.
Nesi saçma? Adam bana kızımı vermiyor. Ne yapayım, onları öylece uzaktan izleyeyim mi? Asla olmaz.
Yani şimdi sana niye buraya kızını getirdin, niye vazgeçtin, geri götürmek istiyorsun gibi saçma sorular sormayacağım. Çünkü Sancar bunları yeteri kadar sormuştur. Ama Allah aşkına, ya Allah aşkına ya. Hani burada kalmak istiyordunuz? Hani bu topraklar sana ve Meleğe memleket olsun istiyordun?
Gediz, ben bunu hala istiyorum zaten. Ama Sancar bana kızımı vermiyor. Benim de başka çarem yok, anladın mı? Sen bana yardımcı olacak mısın, olmayacak mısın?
Dur bakalım doğru anlamış mıyız? Sen şimdi ufacık bir çocukla hiç bilmediğim bir yere seni salıp salmayacağımı ya da can dostumun kızını kaçırıp kaçırmayacağımı soruyorsun. Ama kusura bakma Nare, cevabım hayır.
Tamam. Sen bilirsin.
Ben de kızımı kendim kaçırırım.
Heh. Çomakları hazırlayalım. Alo. Aslan Sadıcığım, kulakların mı çınladı?
Onun yanında mısın?
Kimin yanında mıyım?
Gediz delirtme oğlum beni. Kavruk sana bir şey söyledi, fırladın gittin. Onunla mısın?
Ha, sen Nare'yle miyim değil miyim diye soruyorsun. Onunlayım.
Onlasın ha? Onlasın ha? Neredesiniz lan söyle çabuk. Neredesiniz?
Ee, şeydeyiz şeyde. Ee, bu zeytinlikteki kulübedeyiz.
Bizim kulübede. Benim kulübede. Bekle lan bekle, geliyorum. Bekle sen bekle.
Tamam canım, tamam. Geliyor gönlümün efendisi.
Sence Sancar neden geliyor? Pişman mı oldu? Kızımı mı getirecek?
Bilmem. Ama Sancar merhametli adamdır. Seni kızından ayırmaz, merak etme. Hem sen de bu kızını kaçırma saçmalığından kurtulmuş olursun.
İnşallah.
Sen Sancar'ı hala seviyor musun?
Evli o.
Adam alacağım mı diye sormadım. Sen Sancar'ı hala seviyor musun diye sordum.
Onu asla affetmem.
Bu da sorumun cevabı değil ki.
Gediz, şu an düşündüğüm tek şey kızım. Onu alacağım. Öyle ya da böyle.
Sadıcığım hoş geldin.
Sen. Gel gidiyoruz.
Sancar bırak.
Sadıç ayıp oluyor ha.
Ne ayıp oluyor lan? Ayıp olan burada senin benim.
Senin neyin ya? Senin neyin ya? Söyle senin neyin?
Sen kızını görmek istiyor musun istemiyor musun? İyi.
Sancar. Sen neden fikrini değiştirdin?
Değiştirmedim.
Bir şey mi oldu? Melek iyi değil mi? Sancar cevap versene, Melek iyi mi?
Sustu, konuşmuyor, titriyor, cevap vermiyor.
Anlat, ne oldu? Bir şey olmuş olmalı. Melek durup dururken böyle bir şey yapmaz.
İlk değil yani bu.
Değil. Çok korktuğu zamanlarda yapıyor böyle. Anlatsana.
E niye daha önce söylemedin böyle bir sıkıntısı olduğunu? Onu öyle görünce ne kadar korktum biliyor musun sen?
Anne babalık böyle oluyor Sancar. Kullanma talimatıyla vermiyorlar çocuğu. Yaşayarak öğreniyorsun.
Zamanında yaşasaydım öğrenirdim. Bin arabana.
İyi davran kıza.
Davranmazsam ne yaparsın? Elimden mi alırsın?
Kimi? Nare'yi mi?
Onu zaten alamazsın da. Gediz, yapma. En iyi dostumu. Sadece elimden alma.